MaçAnı kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Uluslar Ligi playoff finalindeyiz. Milli takımımıza destek vereceğiz. İnşallah Macaristan'dan ilk maçta güzel, avantajlı bir skor elde ederiz. Şimdi maça geçeceğiz. Takımımıza güveniyoruz. Haydi milli takım diyoruz. Güzel bir skor versin bize. Maç sırasında görüşürüz arkadaşlar.
Haydi rastgele.
Ama ardından kaldığı yerden formunu sürdürdü Barış, harika pas savunma arkasına.
Koş Barış. Koş Barış.
Barış Alper, Kenan içeride, Barış çevirdi, savunma girdi araya, korner.
Lan oğlum.
Nefis bir pas geldi Eren'den savunma arkasına. Barış Alper çevirdi. Savunmanın müdahalesi var. Baskımız var. Bastık aldık. Hakan. Haydi.
Hadi oğlum. Vur.
Kenan.
Penaltı.
Kenan. Vurmadı Kenan.
Hoca.
Penaltı beklentisi var tribünlerin. Kenan Yıldız. Çok iyi pas geldi.
Ne oluyor kız?
Hakan'dan şimdi geçiş hücumu. Varga, dikkat edelim. Varga.
He?
Varga şut açısı vermeyelim orada. Vuruşu farklı bir şekilde dışarıya gidiyor. İyi pas Abdülkerim'den. Kalabalık geldi.
Vur lan.
Orkun!
Gol! Gol be!
Orkun, Orkun!
Gol oldu gol. Kapıyı kapatayım.
Nefis geldik. Harika plase. Orkun Kökçü.
Çok iyi be.
Geçmedi.
Bak gene aynı alan. Ya
Yine Macarlarda top.
Bir şey olmaz.
hayır. Topa vuruyorsun ya taca doğru vuracaksın ya arkadaşına doğru vuracaksın.
Darday. Kerkez. Szoboszlai savunma arkasına sarktı. Tek top Samet orada karşılıyor Uğurcan.
Kapat. Aferin Uğur.
Uğurcan.
Aferin çocuk.
Nefis çıkarttı direkt dibinde Uğurcan Çakır.
Çok formda Uğurcan.
ikiye bir yakaladı.
Çok iyi.
Samet'i orada Macarlar.
Ama böyle böyle pozisyon vermememiz lazım.
Vuruşta Uğurcan başarılı.
Bu tarafa biraz dikkat etmemiz lazım.
Evet.
Oradan Szoboszlai de geliyor.
Karşı atak şansı Kerem. Kerem sağ kanattan Barış da geliyor.
Hadi Kerem. Yürü oğlum.
Kerem Aktürkoğlu.
Lan yapma yapma.
Biraz tembel pas oldu.
Biraz hızlı vuracaksın topa.
Kaptana geçse çok büyük tehlike yaratacağız.
Git oğlum daha gidersin be.
üçe iki geliyorduk.
Böyle şeyleri yakalayacağız. Ama dediğim gibi ama savunmada dikkat.
Szoboszlai gönderdi. Uğurcan çift yumruk. Kerem alabilir mi? Aldı Kerem, verdi pasını. Arka o!
Kart kart kart.
Çok net bir kart.
Kırmızı kart bence.
Çok sert bir
Sarı kart da kart yani.
Hayır, atsa giderdi yani.
müdahale. Sarı kart.
Onların sahasında olsa olurdu.
Maçtaki ilk kart. Bolla. Top bizde, taç hemen kullan.
Yürü.
Orkun Barış içeride, Kerem yayda. Şimdi Orkun geçmedi. Korner. Bir bakacak, kendisini deneyecek anlayabildiğim kadarıyla. Ve şimdi köşe vuruşunu kullanacağız.
Hadi.
Hakan yaptı ortaya Hakan. Kafa! Samet ikinci pozisyon.
Vur.
Muazzam bir karambol orada. Ve en sonunda maçın hakemi oyunu durdurdu, faulü Macaristan'a veriyor.
Neye verdin?
Herkes gidiyor ama çoktan hakem oyunu durdurdu.
Sarı kart hakem.
Evet, Kaan döndü oyun alanına, Kaan Ayhan.
Sarı kart göstermesi lazım. Ben düdük çalmadım. Hakem.
Burada Samet'le gole yaklaştık. Yükseldi Samet, vurdu.
Bu penaltı zaten, formadan çekiyor indiriyor.
Son anda orada karşıladılar.
Burada ne var? Neye faul verdin sen?
Nagi araya giren isim. İki stoperimiz de gole yakın oyuncular. Daha önce milli forma altında gol atmış iki isim Samet ve Abdülkerim.
Hayır, onlara nasıl faul çaldın ben onu anlamadım bu işte. Hakan, Kaan değişecek yok.
Uğurcan.
Lan!
Uğurcan çok riskli bir pas, Hakan. Hakan bravo. Şimdi Szoboszlai durdurmamamız lazım.
Kapat, kapat, kapat!
Sağ kanada Şafer.
Kapat önünü.
Kalabalık geldiler. Orta, arka direğe. Ceza sahası içi ve top ağlarımızda. Bağıra bağıra geldi bu gol. bir bir.
Uğurcan'ın yaptığı yanlış.
Önde etkili pres yapıyorlar. Orada topu uzun kullanacaksın.
Ya vur gitsin ileri topu ya.
Yani göstere göstere geldi bu gol.
Vur gitsin arkadaş ya.
Bir süredir savunmadan çıkarken sıkıntı yaşıyorduk.
Her boku paslaşmak zorunda değiliz ya.
İşte burada
Ya kafaya darbe yoksa niye durduruyorsun ya?
Eren hemen gitti rakibinin yanına. Orada kafaya bir darbe mi geldi Ömer abi?
Ya gole gole gidiyoruz ya onun için.
Ya ben kaydetmiş yani
Adam numarasını yaptı.
Hayır.
çarpışma olmuş belli ki.
Kafaya darbe yoksa durdurmanın bir anlamı yok ki.
Ya numara be. Ya numara.
Bakalım pozisyona. Evet. Bu pozisyonun ardından Varga yerde kalınca maçın hakem oyunu durdurmuştu. Şimdi hatamız devam edecek Oğuz, Hakan, Mert, tek top iyi.
Yap Oğuz.
Oğuz çevirdi içeriye. Arka direğe doğru sağlam kaleye verdi.
Bari içeri girseydi be.
Dışarı gitti top. Orkun yardımcıya bakıyor, karar devam.
Hoca bunlar faul be.
Orkun iyi yere çıkarttı topu. Kenan, Kenan dönemedi. Orkun kart görecek.
Eyvah, cezalı durum.
Cezalı duruma düşecek. Orkun kartı gördü.
İki tane faullik pozisyon atladı, geldi bizimkine patladı.
Çizgiye, içeriye kalabalık geldik. Kenan çevirdi içeriye. Kafa Oğuz indirdi Kenan.
Vur! Lan!
Kerem yetişemedi. Çok iyi hücum, çok. Kenan. Kenan alamadı.
Hadi Kenan be.
Orkun bastı şimdi.
Kenan, Kerem bugün çok zayıflar ya.
Eren orada. Bravo Eren. Önünde Kerem. Eren Elmalı taşıdı. Eren. Eren şimdi çevirdi içeriye, Barış'a gelmedi. Kenan. Kenan iyi yere. Kerem. Kerem verdi. Barış ceza sahası. Orkun yerde kaldı. Karar devam. Karar devam. İyi geldik.
Allah. Allah'ım ya Rabbim.
Orkun'u Fiola bozuyor orada.
İlk yarının son düdüğü geldi. İlk yarıda
Evet arkadaşlar, süper başladığımız bir ilk yarı. Çok iyi oynadığımız bir on beş yirmi dakika. Kaçırdığımız goller, bulduğumuz gol ve sonra kendi salaklığımıza, açık söyleyeyim, kendi hatamıza verdiğimiz bir pozisyon. Yediğimiz gol, adamların ondan sonraki baskısı, ilk yarıyı bir bir kapattık. İnşallah ikinci yarı toparlarız. İnşallah ikinci yarı güzel bir futbolla, güzel bir galibiyetle bitiririz. İkinci yarıda görüşürüz arkadaşlar.
Hakan Çalhanoğlu. Kenan birebirleri sever. Haydi Kenan. Üstüne gitti rakiplerinin. Kenan götürdü. Kenan çizgiye indi.
Hadi.
Kenan kaleyi düşündü orada.
Kenan oradan topan kaleye mi vurulur ya?
Çerçeveyi bulamadı. Farklı bir şekilde dışarı gitti Kenan Yıldız.
Top şeyi yapamadılar.
Mert yerde yalnız. Kart olması lazım.
Kart.
Sarı kart.
Ne sarısı? Kırmızı kart bu.
Nagy sarı kartı gördü.
Kırmızı kart bu. Sarı değil. Bak bak.
Hoca kırmızı bu.
Direkt bu kırmızı.
Yani temaslı oyun
Vardan kırmızı dönmesi lazım.
Var yok mu ya kırmızı?
bayağı bu, bu sınırda turuncu.
Sınırda.
Bazı hakemler buna doğrudan kırmızı da verebilir.
Kırmızı. Kırmızı bu. Kırmızı hakem.
Var yok mu var?
Var müdahale etmesi lazım buna. Kırmızı kart.
Nagy geldi, özür diliyor neyse ki şimdi Mert'ten. O da cezalı duruma düştü.
Ne bilerek yaptı baksana, gülüyor.
Rövanşta Nagy'den faydalanamayacak Macaristan.
Bilerek yaptı.
Bizde de Orkun oynayamayacak rövanşta.
Adamın direkt ayağa basıyor ya.
Bizim için önemli.
Çok, çok.
Bunun kaybı.
Top bizde. Taç.
Abi bu acemilikte bir çocuğu şimdi bu maçta mı koyarsın ya?
Orkun.
Bu maçta mı koyuyorsun yani?
Başka santrfor yok.
Abdülkerim Bardakçı. Eren.
Ya Cenk Tosun'u alaydı.
Kenan pas istiyor. Fiola çıktı üstüne Kenan Yıldız.
Tecrübesi var adamın en azından
Oynamadığı
Hemen kademeli alıyorlar
ya.
için almıyor.
Kenan'ı. Eren. Döndü geriye Abdülkerim.
Ya tecrübe bazen oynamasa da olur.
Kenan.
Tecrübe önemli.
Hakan pas istiyor. İyi yere. Üstünden atladı Orkun. Kerem çekti. Kerem şut. Kerem.
Nereye Kerem?
Kerem. Kerem.
Ya böyle mi vurulur topa Kerem?
Dışarıya. Kerem Aktürkoğlu
İşte ortadan
Hala öğrenememişsin vurmaya.
gönderdi Mert'e. Sağ kanadı, sağ çizgiyi bir süredir unuttuk. Orkun. Oo, Orkun'a çok sert hareket. Aldık topu. Şimdi sağ kanada. Biraz hızlı.
Yetiş.
Oğuz yetişti. Çevirdi. Gol pozisyonu.
Vur!
Gol.
Gol! Gol be! Çok iyi oldu be!
Sihirbazı. Arda Güler böyle söylüyor.
Ona da sarı kart göstermesi lazım o.
Oraya kırmızı bile gösterebilir.
Yaptığıyla sihirli. Attığıyla
Yalnız mükemmel bir atak oldu yani.
Mükemmel mükemmel.
İyi kesmedi pozisyonu.
Kerem Aktürkoğlu.
İki kere kesti pozisyonu.
Oğuz yetişti o topa.
Çok güzel ortaladı, çok güzel ortaladı.
İçeri çevirdi. Harika servis.
Çok iyi ortalık. Çok iyi gol.
Kerem. Harikasınız çocuklar.
Offside yok.
Nefis atak nefis.
Tertemiz.
Orkun'dan
Oğuz Aydın orta. Kerem Aktürkoğlu.
harika asist. Ve Kerem'in golü.
Yalnız, yalnız çok zor topu kesti Oğuz. Yani o kadar
Omuzla mı atmış o?
He? He, omuz
e, top hızlıydı ki yani onu sıfırdan o deparla ortalamak
beline değmiş.
Yani yetişmesi bile bir
marifet işi yani.
Evet.
işken
Şuraya, şuraya.
Omuzla gol attı.
asiste çevirmesi Oğuz'un bugün
Kafayla da değil anasını.
Omuz da olsa her yeriyle atabilir,
neden Montella'nın onu ilk
El mel vermesinler de
götüyle bile.
on birde tercih ettiğini
başıma.
Poposuyla
O var devreye girmez girmez gelir burada
kanıtlayan bir asist yapıyor Oğuz
ama
var, el,
Aydın.
girebilir.
el var diye girmesin.
Girebilir.
Ayağına sağlık Oğuz. Hakan.
Ama iyi takım kurmuş Macarlar ha.
Mert bomboş çizgide.
Eski Macarlara yaklaşmışlar yani.
Aldı Mert. İrfan yakın ona. Şimdi içeriye Kerem. Kerem İrfan.
Vur! Gol! Gol! Dedim sana İrfan sonradan girip böyle attıkları var.
İşte bizim çocuklar.
İyi oldu, iyi.
Aferin be.
İşte kalite.
Bir gol daha lazım şimdi.
Hadi bir hadi. Durmayın atın.
Derslik gol yaratıyoruz derslik.
Onlar saldıracak. Dikkatli oynayalım hadi.
Şimdi açık çok verir onlar.
İrfan Can Türklerin sevgili
Kerem'den çok akıllı bir pas. İrfan Can Kahveci.
oyuna girer girmez topla ilk buluşmasında golünü attı.
Aferin.
Kerem'den de harika bir asist, harika. Mükemmelsiniz. Tribünler Ömer abi bir dakika önce üç üç dedi. altmış saniye içinde üç attık. Yine derslik, yine derslik bir gol.
Çok iyi pas. Osimhen pası.
Mert'ten Kerem'e.
Öğrenmiş Osimhen.
Kerem'den Osimhen pası.
Osimhen'den öğrenmiş.
Asist.
Çok güzel bir vuruş ve gol.
İrfan Can
Bu iki e, golümüz de şahane yani şu an.
İkisi de derslik.
Osimhen'den öğrenmiş demek bir şeyler.
Ee, Osimhen'den öğrenmiş.
Kalitemizi ortaya koyuyoruz.
Çok iyi.
Arkadaşlar milli takım çok iyi toparlandı.
E, bir de tabii ikinci maçtaki fizik kondisyona bakacağız.
Çok iyi gidiyoruz. Hadi dördü beşi atalım da iyice rahatlayalım.
Onlar da önemli çünkü e, elemelerde iki oyer günü, hayır üçer günü arayla oynuyor.
İlk maçtan kapatak bu olayı. Pazar günü tatile gidelim. Hadi pazarı tatile çevirelim. Hadi.
Tehlikeli bir top ama Uğurcan.
Saat.
Uğurcan.
Saat.
Bravo Uğurcan.
Duran topları daha tehlikeli.
Adam çok iyi kullanıyor.
Öne öne çıkın diyor artık. Çık. Bu baskıdan kurtulalım diyor Montella. Szoboszlai.
Al ondan, al ondan, al ondan.
Bolla.
Al, al artık.
Bolla. Sol ayağıyla çevirdi. Kafa vuruşu dışarıya.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Dışarıya.
Aferin.
Dakika doksan, normal sürede son dakikaya üç bir önde giriyoruz. Deniz. Eren bu arada maçın hakemi oyunu durdurdu.
Ne var ya? Yine ne var ya?
Nikişer yerde.
Fakat o hakemin bu şeyi çok hoşuma gitti.
Dokununca yatıyorlar anasını satayım ya.
Ufacık bir tehlikeli bir durum varsa anında şey yapıyor yani, çok dikkatli o konuda.
Evet yani son anlar, son saniyeler.
Bitti.
Son düdük geldi.
Ve bitti.
Zafer bizim, galibiyet bizim. Avantajı alıyoruz.
Evet. iki sıfır. iki ve iki, iki farklı sonuç.
İki fark iyidir.
İyi tabii.
Evet arkadaşlar, ilk yarısına çok iyi başladığımız, ondan sonra biraz afallayıp kendi hatalarımızla bir bire düştüğümüz maçın ikinci yarısında çok güzel bir futbol. Çok güzel iki tane gol. üç bir maçı ilk, ilk yarıyı ilk üç bir önde kapatıyoruz diyelim. Pazar günü hayırlısıyla inşallah A Ligi'ne çıkacağız. Milli takımımızda gurur duyduk bugün ikinci yarıda özellikle Kerem Aktürkoğlu ve İrfan Can Kahveci'nin golleri çok güzeldi. Özellikle Kerem Aktürkoğlu'nun asistini çok beğendim ben.
O siyah.
İnşallah, evet aynen Osimhen asisti oldu.
O siyah.
İnşallah pazar günü üst tura çıkmış olarak, daha doğrusu üst gruba çıkmış olarak ayrılacağız. Pazar günü diğer maçta görüşürüz arkadaşlar. Kanala abone olup videoları beğenip paylaşmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz. Diğer maçta görüşürüz.